Ömer, o ne lan, dabbe mi?
Bu çocuğu hepiniz en az bir kere izlemiş veya görmüşsünüzdür. Burada, burada ya da burada. En az karşınıza bir kere çıkmıştır. Sosyal medyada bir meme haline gelen bu çocuk iki bin on üç yılında o kadar popüler olmuştu ki o dönemin sosyal medyasında çığ gibi büyüyüp günümüze kadar gelmeyi başaran nadir videolardan bir tanesi bu video. Peki ya bu örümcek adam kostümlü çocuğa ne oldu? Hayatta mıydı ve ben bu çocuğu nasıl buldum?
Odamdan dabbe sesleri geliyor.
Bu tür araştırma videoları yapmak benim çok zamanımı alıyor. Bu yüzden video hoşunuza giderse beğenip yorum atmayı unutmayın. Biliyorum herkes gibi beğeni istemek biraz rahatsız edici. Ama küçük bir kanal olduğum için de benim buna ihtiyacım var. Ve son videomu göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederim. Videodaki çocuğun ismi Ömer. Bu bilgiyi Dabbe videosunu izleyerek öğrenebiliyoruz. Dabbe videosu internette popüler olan ilk videolardan çünkü o dönemin internet kullanıcılarının dikkatini çeken birkaç unsur bulunmakta. Birincisi günümüzde de olan gariplik unsuru. Videodaki küçük kardeşimiz örümcek adam kostümü giymiş ve garip hareketler yapmakta.
Ömer, o ne lan, dabbe mi?
İkinci unsur ise videoda küfür bulunmakta. O dönemlere küçük bir yolculuk yaptığımızda çoğu Türk YouTuber'ın videolarında bol bol küfür bulundurduğunu görebiliyoruz. Peki ya neden? Çünkü o dönemlerde küfürlü videolar insanların daha çok dikkatini çekmekteydi. Murat abi G F gibi içerik üreticileri de bu unsurdan bol bol yararlanmaktaydı. Ama YouTube'un yeni getirdiği politika nedeninden dolayı bildiğimiz çoğu YouTuber kendisine çeki düzen vermek zorunda kaldı.
Beyefendi, lütfen fesimi verir misiniz?
Dabbe videosu da bu unsur sayesinde çok kısa bir süre içerisinde popüler oldu ve o dönemin sosyal medyasında çok hızlı bir şekilde gelişti. O videodaki insanlar bir ay içerisinde ondan fazla video attılar ama maalesef ki günümüze iki veya üç tane videosu ulaşabildi.
Ömer, o ne lan, dabbe mi?
Peki ya Dabbe Ömer kimdi ve bu çocuğa ne oldu? Dabbe çocuğu bulmamız pek kolay olmayacak çünkü kendisi hiçbir iz bırakmadan ortalıktan kayboldu. Ne bu on üç yıl içerisinde yeni bir video attı ne de sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Tek bulmuş olduğumuz on üç sene önce atılan bu resim. Bu resim sayesinde Dabbe çocuğun isminin Ömer olduğunu ve gönderiyi atan kişinin Ahmet olduğunu öğrenebiliyoruz. Bu resimdeki kişi Ömer, evet aradığımız kişi ama on üç yıl önceki hali. Google ve Yandex görsel aramada bu resmi arattığımızda pek fazla bir sonuç ile karşılaşmıyoruz maalesef ki. Ama aralarındaki bir görsel dikkatimi çekti. Bu Yandex bağlantısı beni tam on üç yıl önce açılan bu Facebook hesabına ve Ömer'in eski bir resmine yönlendirdi. Hesabı incelediğimde beni gerçekten enteresan şeyler karşıladı. Bir gönderisinde bana dabbe diyen bu çocukları ananızı babanızı s**eyim gibi garip cümleler bulunmaktaydı. Dabbe sizi s**sin iyi günler gibi garip gönderilerle karşılaşıyordum. Bu çocuğun biraz sinir problemleri var gibi duruyor. Hesabın içerisinde atılan bu dört gönderiden başka hiçbir şey bulmayı başaramıyoruz. Ve benim de çocuğu bulmak için çarelerim tükenmekte.
Kendisinin ismini biliyoruz. İsmi Ömer. Peki ya soyadı neydi bu çocuğun? Gönderiyi atan kişiyle bir akrabalığı var mıydı? Şimdi bunu araştıracağım. Başlarda bulduğumuz bu gönderiyi biraz araştırmaya başladım. Çünkü Ömer'in bu gönderiyi atan adamla ilgili bir bağlantısı olabilirdi. Araştırdığımız kişi Oktay adında bir abimiz. Oktay abimizin Twitter, Instagram ve birçok sosyal medya hesabı bulunmakta ama bu hesapların hepsi gizli, yani içerisini göremiyoruz. Bir adam buldum. Bu adamın da ilk başta Oktay abimiz olabileceğini düşündüm. Ama adama baktığımda gerçekten patlayasım geliyordu. Gerçek manada. Google arama kısmına Oktay Dabbe yazdığımızda hiçbir şey değişmiyor. O kadar tıkanmıştım ki bütün araştırmam aynı noktaya çıkıyordu. Bir şeyleri eksik araştırıyordum ya da birilerini. Bu video ilk nerede çıktı sorusunu önce bir ortadan kaldıralım. Bildiğimiz kadarıyla video on üç yıl önce atıldı ve yine tahmine göre ilk bu video Facebook'ta paylaşıldı. Yani ilk başlamamız gereken yer Facebook'un ta kendisi. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında atılan birkaç video olsa da bunların orijinal video olma ihtimali çok düşük. Hatta yok denecek kadar da az. Ama Reddit ve forumlarda Ömer hakkında atılan videolardan biraz ümidim var. Linkler çalışmasa da web arşiv sayesinde videolara ulaşabiliyoruz. Web arşivde saatler süren araştırma ve inceleme sonrasında elle tutulur birkaç sonuç var gibi gözüküyor. Öncelikle Oktay gerçekten Ömer'in bir tanıdığı ama kuzeni de olabilir, abisi de. Biz abisi olduğunu düşünelim. Videolarda görmüş olduğumuz bir yazı var. Bu yazıdan bir şeylere ulaşmamız gerçekten mümkün. Bu bağlantıları yazdığımızda elli bir plakalı bir siteye ulaşmaktayız. Yani bu videodaki yer Niğde'de bir yer. Ama tabii ki sadece bir gönderiye bakarak ben buldum demeyeceğim. Ömer'in soy ismini bulabilirsek o zaman kendisini de bulmayı başarabiliriz. Onun için de sosyal medyadan biraz yardım aldım ve kendisinin soy ismini bulmayı başardım. Kendisiyle aram biraz limone olduğu için ve telif sıkıntısından dolayı kendisinin tam soy ismini vermeyeceğim. Ömer, sen biliyorsun neden vermediğimi. Sosyal medyada kendisini araştırdım ve evet, kendisi bu görmüş olduğunuz çocuğun ta kendisi. Doğruluğunu elli bir plakalı araçtan anlayabiliyoruz. Ve takip edilenlerinde Oktay abimizi de bulabiliyoruz. Kendisiyle biraz tartıştığımdan dolayı kendisinin kişisel bilgilerini videoya koymuyorum. Ama şu bilgileri verebilirim. Kendisi bir üniversite öğrencisi ve bu videolardan çok pişman. Ve evet, kendisi gerçekten çok küfürbaz. Ömer sayesinde yeni küfürler öğrendim. Teşekkür ederim buradan kendisine. O videoyu çeken kişi abisinin ta kendisi. Bu resme yorum yapan kişi de abisi. Abisine ulaşmaya çalışsam da herhangi bir sosyal medyadan bana geri dönüş sağlamadı. Kendisi sosyal medyada dabbe çocuk olarak tanınmak istemediği için bu videoyu bana yaptırmak istemiyordu. Kendisi bana güzelce izah edebilirdi. Hatta röportajımız bile hazırdı ama kendisi son dakika vazgeçti. Ama on üç yıllık gizemi de bu şekilde burada çözmüş olduk.